Şimdi ise videonuz bitti. Her şeyini hazırladığınız videonun bu videoyu yayınlamak istiyorsunuz. Yani kaydetmek istiyorsunuz. Bunun için CTRL tuşuna bastıktan sonra M harfine tıklıyorsunuz klavyenizden. CTRL ve M kombinasyonunu kullanıyorsunuz. CTRL M kombinasyonunu kullandıktan sonra karşınıza bir ekranın çıkması gerekiyor. Bir pencerenin çıkması gerekiyor. Şu anda ben video çektiğim için biraz kasmalar meydana gelebiliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde pencere çıkıyor. Bu pencere çıktıktan sonra karşınıza bu pencere çıktıktan sonra buradan böyle istediğiniz ayarlamaları yapıyorsunuz. İstediğiniz ayarlamaları yaptıktan sonra mesela buradan adını da ayarlayabiliyorsunuz. Mesela video ha bilmem ne bilmem ne ayarladıktan sonra buradan nereye yükleyeceğin, hangi platformda görmesini istiyorsanız, mesela buradan böyle aşağı inerek ben şu an aşağı iniyorum. YouTube 720p, 1080p gibi seçenekler çıktıktan sonra mesela YouTube'a 1080p şeklinde yüklemek istiyorum. Buna tıkladıktan sonra bunun çözünürlüğü 1080p şekline geldikten sonra buradan bu MP4 ayarı anlamına geliyor bu arada. MP4 sizin için daha iyidir. Abi biraz yüksek kalitelidir ama MP4 her zaman düşük kalite ve yüksek kalite ve düşük boyutta size çıktı sağlayabiliyor. O yüzden bunu seçtikten sonra export seçeneğine bastıktan sonra render işleminiz bittikten sonra videonuzu izleyebilme imkanına sahipsiniz. Bir eğitimde beraber olduk. Bir dahaki eğitimde beraber olmak üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bu arada da tabi medyada da açıldı. Neyse, hoşça kalın.